Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Bu bilgilendirme videosu uzun yola çıkmadan önce aracınızda neleri kontrol etmeniz gerekiyor, aracınızda neler bulunması gerekiyor, bunlarla ilgili bir video olacak. Çekim alanım arabanın <laughs> bagajı. Şimdi uzun yola çıkmadan önce aracınızın yağını, suyunu kontrol etmeniz lazım. Yani bakımları yapılı mı? Yani eğer bakımları yapılı değilse kesinlikle bakımlarını yaptırın aracınızın. Eğer aracınızda su eksiltme problemi varsa kesinlikle bu su eksiltme problemini gidermeniz gerekiyor. Su eksiltme problemini gidermeden yola çıkmayın. Trafik olur, bir şey olur, ıssız bir yerden geçersiniz, başınıza bu bela açabilir. Eğer aracınızın yağı eksikse kesinlikle, yani bakımını yeni yaptırdıysanız, aracınızda yağ eksiltme problemi varsa bunu kontrol ettirin. Eğer çözemediyseniz de yanınızda bir yedek yağ olsun. Yağın olmaması aracınızın motorunun kilitlenmesine kadar giden bir serüvene yol açabilir. Bakımınızın zamanı yaklaştıysa, atıyorum bakımınızı 1000 kilometre, 2000 kilometre kaldıysa bakım yaptırmanıza, bakımınızı kesinlikle yaptırıp o şekilde çıkın yola. Aracınızın frenlerini kontrol edin. Balataları var, diskleriniz düzgün mü? Yolda hani frene bastığınız zaman böyle titreme olur, bir şey olur. Bu tarz şeyler varsa bunları yaptırın. Bunlar sizin yol konforunuz için önemli. Eğer balatalarınız az kaldıysa balatalarınızı kesinlikle değiştirin. O şekilde yola çıkın. Balatalarınızı değiştirmezseniz uzun yolda yapacağınız sürekli hani frenlemedir, şudur budur, artık ısınacak çünkü balatalarınız. Bitip diskinize zarar vermesine yol açabilir. Fren borularınızı kontrol ettirin. Kaçak vesaire var mı? Bunları kontrol ettirin. Eğer kaçak falan varsa sonuçta frene bastığınız zaman o hidrolik bir boru üzerinden fren merkezlerine iletiliyor. Kaçak varsa, hidroliğinizde eksilme varsa bunun kesinlikle sebebini bulun, kaynağını bulun. O şekilde onarımını yaptırıp o şekilde yola çıkın. Hidroliğiniz, yani aracınızın sıvıları, su, yağ ve hidrolik, bu üç sıvı önemli. <clears throat> Bunlar tam mı? Ve direksiyonun hidroliği var. Bunlar tam mı? Bunları kontrol edip o şekilde çıkın. Ön tarafta V kayışı denen bir kayış var. V kayışında yıpranma var mı? Atıyorum böyle parçalanma, ufak tefek şeyler var mı? Çünkü gördüm yani daha önceden o şekilde araçlarda. O tarz bir şey varsa V kayışınızı kesinlikle değiştirin. Çünkü V kayışınıza bağlı olarak aracınızın direksiyon pompası çalışır V kayışınızla. Aracınızın şarj sistemi, aküyü şarj eder ve aracınızın iç elektrik sistemini besleyen şarj dinamosu vardır. Onun haricinde aracınızın devir daim pompası vardır. Zaten devir daim olmazsa sizin başınıza gene büyük bela açar. O yüzden V kayışı önemli. Bakımlarını yaptırdıysanız V kayışı da çok pahalı bir şey değil öyle aman aman. Onu da değiştirin eğer yıpranma varsa. Sonrasında stepne ve ekipman kontrol dedik. Stepnenizin lastiği şişik mi, hasarlı mı? Bunu kesinlikle kontrol edin. Uzun yola gittiğiniz zaman lastiğiniz patlarsa sizi kurtaracak şey stepnedir. Ben sürekli şehir içinde gidiyorum falan filan deyip böyle görmezden gelmeyin. Vereceğiniz bir lastik parası veya bir stepne parasını çekiciye, orada sizi kurtaran kişiye vermeyin. Yani aracınıza harcayın, başkasına vermeyin, öyle söyleyeyim. Sonrasında stepnenizin yan ekipmanları, krikodur, bijon anahtarı. Bunlar var mı aracınızda?
Ve düzgün mü? Mesela bazı bijon anahtarları hamur gibi böyle çeviriyorsunuz. Bijon anahtarı dönüyor yani. Bijon dönmüyor. Eğer bijonlarınız şifreli ise o şifreye sahip misiniz? Şifre mevcut mu sizde? Onu kontrol edin. Eğer şifreniz yoksa atıyorum 5 bijon aracınız 5, 4'ünü açarsanız bir tanesi kalır. O yüzden lastiğinizi değiştiremezsiniz. Hani ıssız yollardan gidersiniz. Nereden gittiğiniz size bağlı. Yolda belde bu şekilde, yani her arabanın şifresi de birbirine uymadığı için özellikle kendi şifrenize sahip olmanız lazım, bijon şifresine, eğer yoksa elinizde. Sonrasında lastiklerinizi kontrol edin. Lastiğinizin tarihi çok eski mi? Lastiğinizin dişleri var mı? Lastiğinizde yıpranma var mı? Bu üçü çok önemli. Mesela lastiğinizin dişleri yoksa küçük bir su birikintisine geçersiniz. Aracın kontrolü tamamen sizden çıkar. Yani ne kadar hızlı olduğunuz önemli değil veya ne kadar suya girmiş olduğunuz önemli değil. Küçük bir su birikintisinden bile geçseniz araba savurur, atar kendini bir kenara. Tarihi çok eski ise bu uzun yolda lastik ısınacağından dolayı direkt yarılır gider. Benim başıma o şekilde bir olay geldi. O lastiğin tarihi çok eski değildi ama havası azmış mesela. Havalarını kontrol edin mesela. Havası az olduğu için benim o lastik içten yarıldı komple. Onun da resmi vardı, resmini koyarım. Aydınlatma sisteminizi kontrol edin. Yani farlarınız, sisleriniz, stop lambanız, fren lambanız, geri lambanız, bunların yanıp yanmadığını kontrol edin. Çünkü uzun yola giderken gece ve yani uzun yola demeyeyim, yani yolda giderken sizin fark edilmenizi ve yoldaki şeyleri görmenizi sağlayan tek şey bu aydınlatma lambalarınız. Uzun yola giderken veya normal şehir içinde arkadaşlar sis lambasını yakmayın. Sis lambasının şekli olmaz. Sis lambası karşı taraftaki adama, yani açık açık söyleyeyim, küfür etmektir. Başka bir şey değil. Sis lambası, aracınız tamam güzel görünüyor falan filan, kendinizce o şekilde bir şey diyebilirsiniz. Bence araca kattığı bir güzellik yok ama sis lambasını yakmayın uzun yolda, özellikle gece giderken karşıdan gelen adamın sis lambasına çünkü herhangi bir yükseklik alçaklık kontrol olmadığı için direkt gözüne geliyor ve bu adamın kaza yapmasına sebebiyet verebilirsiniz. Yani orada 3 kuruşluk şekil yapacağım diye sağa sola adamın kaza yapmasına sebebiyet verebilirsiniz. Yapmayın bunu yani. Ben öyle bir şey yapanı gördüğüm zaman direkt uzunları yakıp öyle gidiyorum üzerine, öyle söyleyeyim. Ve en gıcık olduğum şey yani sende varsa bizde de var aynı sis lambasından, biz niye yakmıyoruz yani? Eğer klimanız varsa klimanızı kontrol ettirin. Bu uzun yol konforunuz için, yani sizin için önemli bir şey. Uzun yolda daha konforlu gidersiniz. Yani sıcak havalarda, şunlarda bunlarda daha rahat gidersiniz. Klimanın şeyi vardır, kayışı vardır. Kayışını kontrol edin. O koparsa klimanız devreye girmez. Klimanızın gazına baktırın. Gaz yoksa soğutmaz. Klimanızın pervanesine baktırın. Pervanesi çalışmıyorsa klimanız gene devreye girmez ve soğutmaz. Uzun yola giderken yanınızda ne alınması gerekli? Benim yanımda genelde takım çantam vardır. Ufak tefek. Yani ben böyle söküp takmayı çok sevdiğim için takım çantası sürekli aracın bagajında da, hani bu şehir içinde de olsa, şehir arasında da olsa takım çantasını indirmem aracın bagajından. Takım çantasını da birazdan açar gösteririm içinde neler olduğunu. Yanınıza bir tane beşlik su bulundurun arkadaşlar.
Eğer ya bu beşlik su sizi uzun yolda mesela atıyorum aracın su eksiltiyordur, bir şey yapıyordur falandır filandır veya da o an için eksiltmiştir, bir şey olmuştur. Bu sizi hayata döndürecek bir şey olur. Ufak tefek takım tahribat olsun aracınızda mesela. Bunu gene takım çantasını açtığım zaman söyleyeceğim ne olduğunu. Yedek sigortalar olsun mesela aracın bu iç elektriğini kontrol eden sigortalar vardır mesela. O sigortalardan her birinden alın mesela atıyorum 5 amperlikten 2 tane alın, 10 amperlikten 2 tane. Bunların hepsinden böyle kademe kademe gider sigortalar. Onların hepsinden ikişer tane alın. Pahalı bir şey değil zaten. Tanesi 1 lira. Ama uzun yolda bu patlarsa tanesine 100 lira vermeyi göze alabilirsiniz. Hatta 1000 lira vermeyi göze alabilirsiniz yerine göre. Sonrasında ne demişiz? Hidrolik. Mesela eski bir araç kullanıyorsanız hidroliğiniz olsun ya. Stepnenin yanına atın. Stepnenin yanında genelde boşluk vardır. Yani küçük hidrolik zaten küçük şişelerde olur. Hidrolik olsun aracınızda. Mesela yağ, gene 1 litre yağ yanınızda olsun. En azından 1 litre yağ yani. Aracınızın stepnesinin yanına atın. Mesela bir çeki halatı. Bunların hepsi size lazım olacak diye bir durum yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim mesela. Size lazım olmaz da yolda kalmış olan başka birisini görürsünüz. Ona lazım oluyor. Bende var dersiniz. Siz yardım ederseniz başka birisine bu bir farkındalıktır arkadaşlar. Siz yardım ederseniz yarın bir gün o adam da başka birine yardım edecek. Bu döngü dönüp dolaşıp size gelecek yani. Siz yolda kalırsınız, bu sefer de başkası yardım eder. Bir halat mesela, küçük bir çeki halatı satılıyor mesela yapı marketlerde falan. Onlardan bir çeki halatı bulundurun. Bir tane takviye kablosu. Yani bunlar uzun yola giderken sizin bagajınızı çok fazla kaplayacak şeyler değil arkadaşlar. Hepsini stepnenin yanındaki boşluklara atabilirsiniz. Yani aracınızın sizin bildiğiniz bir problemi varsa bu problemi çözmeden genelde yola çıkmayın. Ön takımınızı kontrol ettirin. Direksiyonda boşluk var mı? Ön takımdaki olacak mesela, burçlardaki olacak mesela, rotlardaki olacak boşluk sizin direksiyon hakimiyetinizi bozacaktır. Hatta mesela benim 36'da bir defa başıma geldi. Yani <laughs> yaptığım en zorlu yolculuktu. Mesela 36 varken 318 IS'im vardı. 98 model. Hani sürekli işe gidip geliyordum. Burada şehir içi kullanıyordum mesela. Çok fazla fark edememişim direksiyon kutusundaki boşluğu. Uzun yola çıktım. Arabayı bir türlü yolda tutamıyorum. Yani işim gücüm arabayı sürekli direksiyon kontrolü. Arabayı mesela düz tutuyorum, o yana gidiyor. Düz tutuyorum, bu yana gidiyor. Yol ne tarafa akıyorsa o yana gidiyor. Mesela direksiyon kutusunda bir şeylik varmış. Onu mesela fark edememiştim burada sürekli kısa mesafe bindiğimden. Uzun yola çıktığım zaman en zorlu uzun yolum oydu mesela. Yani yol konforu açısından, sizin sürüş konforunuz açısından bu önemli. Sonrasında ne dedik? Genel olarak aklıma gelenler bunlar. Şimdi takım çantası mesela. Küçük bir takım çantası toplayın kendinize. İçinde ne olsun? Pense olsun, tornavida olsun. Aracın ufak tefek mesela kelepçeler, şunlar bunlar, bu tarz malzemeler olsun onun üzerinde.
İşte ben kendi takım çantamı açacağım, göstereceğim içinde neler olduğunu. Benimkinde de bayağı eksikler var. Yavaş yavaş tamamlıyorum. Ama darda kaldığım zaman beni burada kurtarabilecek bir sürü malzeme var, onu da söyleyebilirim. Şimdi takım çantasını bir açayım. Ben onu göstereyim size neler olduğunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim takım çantam bu. Benim takım çantamda neler var? Şöyle bir kibrit. Çok kullanacağınız bir şey değil. Bu bir yapıştırıcı. Bu aracın kopan, kırılan bir şey olduğu zaman bu çok güçlü bir yapıştırıcı ama bunu uzun süre bekletmeniz gerekiyor yapıştırmak için. Şurada çeşitli vidalarım var mesela. Bunlar çeşitli vidalar. Burada sizin işinize yaramayacak bir sürü malzeme var. Benim eski işimden kalan mesela şu tarz bir F konnektör. Bu sizin işinize yarayacak bir şey değil. Şu şekilde. Sonrasında burada mesela maket bıçağı uçlarım var. Sonra şu tarz klipsler var. Şu benim yıkama malzemesi için. Şurada mesela küçük o-ringler var. Bunlar mesela nerede olur? Aracın su borularının diplerinde olur genelde o-ring tarzı şeyler. Hepsinde olacak diye bir şey yok ama benimkinde var. Şunlar mesela şey için almıştım. Enjektörlerin kafalar için almıştım. Şu tarz küçük vidalar, alyanlar, vida tarzı şeyler mesela. Çeşitli çeşitli olsun ya. Böyle elinize geçtikçe atmayın hani tek vidaları. Şu bir müşür, ısı müşürü. Eski. Şu da eski bir park sensörü. Bunun park sensörü için. Şöyle küçük bir parça kablo var burada. Dediğim gibi buradaki her şey sizin işinize yarayacak malzemeler değil. Benim de işime yarayacak malzemeler değil böyle anlık olarak. Sadece bazen işime yarıyor. Ben böyle ıvır zıvır uğraşmayı çok sevdiğim için bu tarz şeyleri ben pek eksik etmiyorum takım çantasında. Şimdi işimize yarayacak kısım burası. <clears throat> Burada ne var? Bir tane kurbağacık ayarlı bir şekilde ağzını açıp daha büyük, daha küçük vidalar tutabileceğiniz bir tane kurbağacık olsun. Sonra yan keski olsun. Düz tornavida kesinlikle olsun. Bu 8 tornavida. Bunu benim işime yarıyor diye ben almıştım. Yıldız tornavida kesinlikle olsun. Şu tarz bir bıçak mesela, eski bıçak olsun. Ben ağzını bile elledim, gayet güzel kesiyor. Şu bir 13 anahtar. Bu şekilde tek tek olarak değil de daha böyle aşağıda şimdi göstereceğim size, büyük anahtar setiniz olursa daha iyi olur. Mesela alyan takımı bir tane olsun. Sonra şu küçük bir aydınlatma lambası. Bunu 12 voltla çalışıyor. Ben bunu genelde şarjlı tornavidanın arkasına bağlayıp kullanıyorum. Kelepçe arkadaşlar, bakın bu sizi gerçekten şeyden kurtaracak, o an için büyük şeylerden kurtaracak bir şey. Kelepçenin böyle küçüğü, büyüğü, daha büyüğü, birkaç farklı boyutları olsun mesela. Şu şekilde. Kelepçe kesinlikle olsun aracınızda, takım çantanızda.
Burada başka kayda değer sizin işinize yarayacak. Mesela şöyle gene küçük bir kelepçem varmış burada. Bu bir kağıt conta dediğimiz bir conta tipi. Bunda pek işime yaramıyor da daha eski E30'da falan uğraşırken o işime yarıyor. Şu küçük bir testere. Olsa da olur, olmasa da olur. Evet, gres olsun arkadaşlar. Gres olsun, şöyle bir şey. Elinizin altında bulunsun. Şu bir lokma takımı. Şöyle koyayım, bir açayım. Lokma takımı alın bir tane, aracınızda bulunsun. Küçük büyük fark etmez. Bunda mesela şurada 10'dan başlıyor. 19'a kadar gidiyor. Sonra tornavidaya takılabilecek uçlar var. Bunlar da 4'ten başlayıp 13'e kadar gidiyor. Bunun aynı zamanda şunları büyüklü de kullanabiliyorum. Şöyle bir çevirici aparatı var, mafsalı var. Şurada vida uçları var mesela. Bunları da şununla beraber takıp kullanabiliyorum. Bu tarz bir şey alın. Çok para değil. Yani küçük bir vida sıkmak için ustaya vereceğiniz 150 lirayı gidin takım alın. Parça hortumlar. Mesela bu bir LPG hortumu. Olsun aracınızda. Parça hortum. İlla LPG için kullanacaksınız diye bir şey yok. Bu tarz hortumlar mesela başka yerde kullanıyorum. Tel fırça. Bir tane olsun. Bir tane daha yan keski var. Çıktı. Bunlar eldivenler kullanırsanız. Ben genelde unutuyorum kullanmayı. Sonrasında şu halat bağlantısı için, halatı kitlemek için bir şey. Çeki halatını. Sonra bir tane teflon bant. Mesela aracınızın hortumuna su kaçırıyordur, bir yerine su kaçırıyordur. Böyle bir geçmeli bir hortum vardır. Su kaçırıyorsa teflon bant sarıp oradaki şeyi, su kaçağını engellersiniz. Bakın bende iki tane varmış. Sonra cırt kelepçe. Görüyorsunuz. Bir set almışım, duruyor. Burada mesela çeşitli kablolar, böyle parça kablolar olsun arkadaşlar aracınızda. Mesela bir yerden bir yere elektrik gitmez, o anlık bir şey yapmanız gerekir. Hayat kurtarır. Dediğim gibi bakın burada birkaç farklı benim kablo çeşidim var. Şöyle ucu şeyli falan. Gene bir parça büyük hortum. Ha, bu hortum mesela, hortumu şey yapıyorum da hortumu uzatıyorum, şuradan delinir. Bu hortumları eklemek için mafsallar var. Mesela şu bir eski tüpün T'si. Bu tarz bir şey alın. Bunun ikilisini, üçlüsünü alın, aracınızda dursun, olsun yani. Şöyle bir demir parçası, bazen bir şeyleri böyle esnetmek için veya zorlamak için kullanıyorum. Sonrasında şu sıvı conta arkadaşlar. Bunu bu araçta kullandım mı? Kullanmadım. Bu genelde eski araçlar için şu kağıt contayla falan beraber kullanıyorum. Olsun. Şu şekilde bir makas. Bu profil makası diye geçer. Alçıpancılar falan kullanır böyle. Daha sert. Mesela şu kadar kalın şeyi kesmez. Daha ince metalleri keser.
Gördüğünüz gibi bir anahtar seti 32'ye kadar gidiyor. Şunlar bende kayboldu. Bunları tamamlayacağım mesela. Bu önemli arkadaşlar. Bunu alın aracınızda dursun değil. Burada ahı gitmiş vahı kalmış bir tornavida. Ben atamıyorum böyle eski şeyleri. Şu mesela bir E30'un tamponunu sökmek için bir de. Mesela şu şekilde mesela bir birleştirici aparat görüyorsunuz. Burada 2 adet varmış. Bunların olması mesela gözünüze çok gelebilir ama olmadığı zaman yokluğunu mumla ararsınız, öyle söyleyeyim. Ben bunu niçin kullanıyorum arkadaşlar? Mesela aracın bazen bir yerine vida tutuyor. Vida düşüyor, bir şey düşüyor. Şunun ucunda mıknatıs var. Mıknatıslı bir şey. Bunu böyle atıyorum aracın vidanın düştüğü yere şu şekilde. Bu biraz şöyle mesela vidayı çekiyorum mesela düştüğü yerden. Bu bir bisikletin fren hortumu. Bu tarz bir şey olsa da olur, olmasa da olur ama bence olsun yani. Benim burada çeşitli vidalarım falan filan var böyle. Bin bir türlü. LPGT'si. Bisikletin fren pabucu. <laughs> Çok işinize yarayacak bir şey değil de. Gene şey olsun. Burada bazı şey uçlar var. Sonrasında mesela bu tarz kıldırıcı derler bizim orada. O tarz şeyler, vidalar, pullar, F konektör falan filan. Bu tarz şeyler olsun arkadaşlar aracınızda. Yani benimki gibi böyle çorba değil de daha düzenli mesela bir tane anahtar takımı, bir tane alyan şey takımı, lokma takımı, bir tane alyan takımı, yıldız, düz, tornavida, büyük, büyüklü küçüklü. Sonrasında bir tane yan keski, bir tane pense. Penseyi söyledim mi bilmiyorum. Gres, tel fırça. Bu tarz şeyler olsun aracınızda. Arkadaşlar gene size bol bol konuştuğum bir video çektim. Bu benim kendi görüşlerim. Burada doğrular vardır, yanlışlar vardır. Yanlışlarım için şimdiden kusura bakmayın. Doğrularım inşallah sizin işinize de yarar. Ha bu arada mesela ben bu videoyu çekiyorum ama uzun yolda başıma bir şey geldi mi? Gelmedi. Çünkü ben bir sorunu gördüğüm zaman anında müdahale ederim. Sorun olmasını istemem. Siz de o şekilde yapın. Yani sorun yaşamayın arkadaşlar. Böyle basit sebeplerden dolayı yolda vesaire sorun yaşamayın arkadaşlar. Aracınızın bakımını düzgün yaptırın. Siz ona bakarsanız sizin cebinizi kaşımaz. Eğer siz ona bakmazsanız, yani atıyorum 5 liralık bir arızayı görmezden gelirseniz bu size yarın bir gün 5000 liralık bir arıza olarak geri dönebilir. Bunun örneklerini gördüm. Şimdilik benden bu kadar. Sorularınızı, görüşlerinizi bana bildirebilirsiniz yorum olarak. Yorumlara genelde cevap vermeye çalışıyorum zaten. Şu anki kitlem çok öyle aman aman olmadığı için hemen hemen hepsine cevap veriyorum. Hatta hepsine cevap veriyorum diyebilirim.
Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Abone olmayan varsa abone olsun ki bende de bir şey olsun. Yani video çekmek için bir heves olsun. Şu anda izlenmelerimiz falan gayet güzel ama abonelik sayılarımız bayağı düşük. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediğiniz için, buraya kadar çünkü bayağı bir zaman <laughs> geçti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.